Abi sen ne yaptın bugün ya? Ne bize pozisyonu gösteriyorsun? Ne bize çizgiyi gösteriyorsun? Ne gösterdin sen bize abi bugün? Ya top çıktı mı çıkmadı mı niye bize göstermiyorsun abi? Ben çıktı gördüm. Kusura bakma yani ben benim bir özellikle bir fotoğrafta çıktı gördüm.
Ersin.
Verelim mi o fotoğrafı?
Abi niye göstermiyorsunuz abi bize pozisyonları? Ya biz niye tartışmak zorundayız bu pozisyonu ya?
Geçen hafta iki üç hafta önce o, Osayi pozisyonunda konuştuk ya.
Ya çizgi çizgi.
Evet.
Yani burada kamera olması lazım, bunu bir net bir görmesi lazım. Yarın öbür gün bir büyük maç gelir, bir sonuca etki, gidişata etki edebilecek bir maç olur diye anlattık ya bunları, söyledik. Ya babacığım, şimdi topun tamamının çıkmış olması gerekiyor değil mi?
Al abi şu fotoğrafa bakar mısın abi?
Evet.
Topun tamamının çıkmış olması gerekiyor. Şimdi e, teşekkür ederim Bahadır. Bir daha versene pilottaki görüntüyü. Bir, bir şeyi kesmem gerekiyor oradan. Bir şeye bakmam gerekiyor. Ha, göremiyoruz. Yardımcı hakemin yeri.
Kamuyu bilgilendirme açısından en azından bu pozisyonla ilgili, çünkü çok fazla tartışma var. Bu görüntüyü kullanıyoruz.
Yardımcı hakem, yardımcı hakemin yeri son derece önemlidir.
Fotoğrafı.
Eğer çizgideyse oradan kesitten tamamının çıkmadığını gördüyse orayı bilmem. Bunu var gördüyse orayı da bilmem. Bize verilmediyse orayı da bilmem. Ama ver şimdi ikinci pozisyonu sevgili Bahadır. Ver canımın içi. Abi bu pozisyon bana çıktı gibi geliyor.
Biz de seninle aynı, ben de hatta burada sana aynı şeyi söylemiştim değil mi Ersin yukarıda?
Benim bana çıktı gibi geliyor bu pozisyon. Yani kalkayım şöyle. Şurada temas var gibi düşünebilirsin. Kesitten görmek lazım. En iyi yardımcı görür. Ama şuradan o temasın topun çizgiden ayrıldığını düşünüyorum. Yanağın da ayrıldığını düşünüyorum. Yani topun bombesini düşündüğüm yerden bunun da yanağın ayrıldığını düşünüyorum.
Tümer bence burada yardım, bence burada çiz, yardımcı hakem topa yetişmedi.
Bence dışarıda.
Kararını veremedi. Çünkü niye? Eren zaten zor yetişti. Oraya depar attı.
Evet.
Nwakaeme verdi topu topuk pasıyla.
Evet.
Sprinte kalktı. Eren yetişemedi. E, e, sen yan hakem Eren'den daha hızlı değildir herhalde.
Pilottan bir daha verir misin Bahadır?
Bence yakalayamadı. Ama burada var niye devreye, burada var niye devreye girmez? Bu tam var pozisyonu değil mi Er- Ersin'im?
Şimdi var pozisyonu ama bir şey anlatacağım ben neden var pozisyonu neden olamadığına dair. En azından tahminlerim ve tecrübelerim bunu anlatıyor bana. Şimdi şuradaki görmüş olduğumuz bu görüntüye göre bu top çizgiye temas ediyor gibi, doğru mu? Şuradaki görüntüye göre.
Fluda.
Temas ediyor gibi görünüyor. Temas ediyor demiyorum. Görüntü size temas ediyor izlenimi veriyor mu? Vermiyor mu?
Veriyor abi, apaçık ortada işte ya, veriyor diye, diyebilirsiniz herhalde.
Şu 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 şunu şu şurada evet ama şurada biraz daha ama
İşte aynı zaten o, onun büyütülmüşü. Temas var mı yok mu diye sormuyorum. Temas varmış gibi izlenimi veriyor mu diye soruyorum.
Evet.
evet.
Veriyor değil mi? Şimdi gelelim diğerine. Bahadır. Heh. Şimdi burada topun çizgiye hiçbir şekilde teması yokmuş gibi görünüyor.
Doğru.
Burada da ne olduğu belli değil.
Hiç belli değil.
Burada var desek de yok desek de yüzde yüz ispat edebilmemiz mümkün değil. Değil mi?
Yani bu ama şu mesela yapamıyoruz Ersin.
Evet.
Şunu bir frame, bir, bir frame önce bir frame sonra bu, bu değişir.
Tamam. Şimdi ama şöyle bir şey var. Bakın. Bu bu taraftan görülen bir açı. Bu çizginin bu tarafından görülen bir açı. Pilotu verelim Bahadır. Pilotu verdiğimiz, yani bunu vermiş olduğumuz yerde bu büyük bir ihtimalle offside kamerası olabilir mi Bahadır?
Evet, offside kamerası.
Değil mi?
Offside kamerası.
Bu da offside. Ya offside ne? Top buradayken offside açısı şuradan olan bir açı. Yani yine tam çizgi hizası. Bu topun çizgiye temas edip etmediğini görebileceğimiz, kusursuz, yüzde yüze yakın isabetli kararı verebileceğimiz tek bir şey var.
Çizgiyi bacak arana alacaksın, oradan göreceksin.
Şuradan çizgi kamera.
Çizgiyi bacak arana alacaksın, öyle göreceksin.
Aynen öyle. O yüzden
Yardımcı hakem çizgideyse bunu görür.
tabii. Şimdi bir öbür fotoğrafı verir misin Bahadır rica etsem? Şimdi şunu, şunu görüp de bu topun dışarıda olmadığını söyleyenler mi? Dışarıda değil kardeşim bu. İçeride aslında, yani çizgiye temas ediyor diyenler arasında bir oylama yapsak. Ben bu fotoğrafı gördüğüm anda bu ne yav diye şey yaptım. Bak en son baktığımda bir milyon etkileşimdi. Niye? Çünkü fotoğraf nedir şu anda? bir milyon civarı.
Ama ya be, şimdi bizim te-
Niye? Çünkü bu top dışarıdaymış hissi,
hissi veriyor.
Tümer aslında çok
hissi veriyor.
Ya bizim tecrübemiz, sizin tecrübemiz bunu bunu bu açıdan da görmeye yetecek tecrübe.
ama bir şey söyleyeceğim. Şimdi
Biz buraları düşündük.
biz düşünüyoruz ama kardeşim yayıncılık
Yani topun yanağı tamamının terk etmemiş olmasını düşünüyorsun zaten.
Tamam.
yayıncı kurur ya abi
Kabul ediyorum.
Hayır.
Ben ona rağmen yanağının çizgiden ayrıldığını düşünüyorum bu pozisyonda.
Tamam. Şimdi sen dedin ya V A R niye devreye girmiyor? Doğru mu?
evet.
Şu görüntülerin dışında biz bu topun çizgi kamerasından, yani şurada hizaya almış bir vaziyette bize kanıtlar bir görüntü gördük mü maç içerisinde?
Görmedik.
Görmedik. Peki bizim görmediğimiz, tamam görmedik.
Biz zaten sadece bu ikisini gördük.
Bu ne anlama geliyor? Demek ki var, V A R da elindeki görüntülerle bu topun çıktığını ya da çıkmadığını ispat edemiyor.
Var da görmedi.
Peki ispat edemediği noktada ne var? Yardımcı hakem bu pozisyonda ne karar verdi?
Oyna.
Oyna.
Eğer V A R protokolüne göre siz elinizdeki görüntülerle bir pozisyonun içeride veya dışarıda olduğunu kanıtlayamıyorsanız, izlediğiniz görüntülerden yüzde yüz dışarıdadır, yüzde yüz içeridedir ispatını yapamıyorsanız
Somut bir şey sunamıyorsunuz. Somut bir şey.
hakemin kararı geçerlidir. <coughs> Aksi bir kararı veremezsiniz. Aksi kararı vermeniz için görüntüyle ispat etmeniz lazım. Mesele bu. O yüzden.
Ne maçıydı ya Osayi pozisyonu?
Efendim?
Osayi pozisyonu ne maçıydı? İçeride Kadıköy'deki Samuel Osayi pozisyonu. Çıktı çıkmadı penaltı el bilmem ne pozisyonu.
Ben neye kızıyorum biliyor musun? Şimdi Ersin kusura bakma da.
Evet.
Evet siz evet. E, tamam anladım anladım başka bir şey söylemek.
Ben teknik olarak anlatabildim değil mi? Teknik olarak.
Tabii anladım ben seni.
Ha, evet.
Şimdi akşam bir tane hakem ekibi var biliyorsun.
Evet. Tamam, trio.
Şimdi oraya başka bir görüntü gittiği zaman neyi tartışacağız abi seninle?
Bak oraya başka bir gö-
Bak oraya başka bir şey giderse işler değişir abi.
Aktüel gidebilir. Aktüel kamera gidebilir oraya.
Ama olmaz.
O gidebilir.
Kabul edilecek bir şey değil abi.
A- a- aktüel yok artık. O e, Şansal abiler zamanında vardı. Maçın hikayesi falan oluyordu ya. Aktüel kamera çok fazla yok yani şu anda.
Yani şu mu? Bize verilen görüntünün dışında bir görüntü görmeyecekler mi demek?
Bak şu, bu,
Görebilirler.
Çıkmayacak mı demek?
bu tribün tribünden çekilen bir görüntüyle birlikte bu gece belki yarın sosyal medyada bunun farklı açılarında o esnada bazı, çünkü taraftarlar var ya sürekli çekiyorlar. Sürekli ellerinde cep telefonuyla ve e, enteresan yani maç kameramanlarının maçta yakalanamayan görüntülerin bazen başka açılarla beraber tribünden taraftar görüntüleriyle birlikte görebiliyoruz.
Düşüyor, önümüze düşüyor, evet.
O başka ama ben trio için söylüyorum.
Önümüze düşüyor. Ha. Efendim?
O trio ekibi için söylüyorum. Orada da farklı görüntüler ortaya çıkıyor abi.
Görmeyecek diyor işte.
Bak işte şunu söyleyeyim. Şimdi Beşiktaş Pendik'te oynamıştı. Hatırlıyor musunuz geçen sezon?
Evet.
Hatırlayın. Top dışarıdan çıktı. Maç doksan artıda bir bir bitti.
Evet, böyle kornerden gelen top diyorsun.
Evet, kornerden gelen.
Evet.
Beşiktaşlar isyan etmişti. İlginçtir, maçın hakemi yine Kadir Sağlam'dı. Öyle de bir durum vardı. Bir tesadüf vardı. Ama bu sahadaki hakemden bağımsız bir durum. Onu söylemeye çalışıyorum. Bakın bu görüntüye göre bana bu pozisyonda topun çizgiye temas ettiğini kimse inandıramaz. İkna edemez. Bu pozisyonla ben kalkıp da bu, bu top dışarıda diyemem. Yüzde yüz dışarıda diyemem. Pilotta da aynı şekilde sanki temas varmış gibi görünüyor.
Var da bunu gördüğü için karışamadı diyorsun.
Karışamadı.
Somut bir şey söylemediği için.
Ha bu akşam bak bir saniye.
Ha iki bin yirmi dörde geldik. Teknoloji bak burada sekiz bin tane kamera var neredeyse. Biz buraya bir tane çizgi kamera koyamıyoruz öyle mi? Paramız mı yok?
Koymaları lazım.
Paramız mı yok?
Bu bak.
Ay, iPhone bile sizden daha iyi çekiyor be.
Efendim?
Telefon bile sizden daha iyi çekiyor.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bu akşam trio programında ekrana gelen görüntülerin dışında bir görüntüyle bunun içeride veya dışarıda olduğu ispat edilebiliyorsa o zaman VAR'daki VAR'daki hakemi bir daha oraya sokmayın. Çünkü neden?
Bu top çizgiye temas ediyor olabilir. Ediyorsa bunu bütün Türkiye'ye göstermek zorunda. Sen futbolu kaosa sokamazsın.
Doğru.
Yani elindeki görüntülerle bunun çizgiye temas ettiğini, yardımcı hakemin doğru karar verdiğini gösterebiliyorsan eğer, evet, bunu o zaman o esnada göstereceksin.
Ve bizimle paylaşmıyorsan bunu.
Gösterebilme hakkına sahipsin çünkü.
Hayır, hakkı mı? İşi o, işi.
Hayır, şöyle
Hakkı ne? İşi, işi VAR'daki bulunma sebebi o.
göstermesi lazım.
Evet, VAR'da bulunma sebebi o.
Hakem doğru karar verdi diye ben müdahale etmedim. Kesinlikle böyle bir durum olmaz.
Olamaz.
Olmaz.
Yani bu topun içeride olduğunu sen gördüysen paylaşmak zorundasın.
Tabii ki. Aynen, çağır hakemi.
Dışarıdaysa da paylaşmak zorundasın.
Böyle bir pozisyonun kaotik bir ortama neden olabileceğini biliyorsun zaten. Bu yüzden sen çağır, hakemin karar. Çünkü senin çağırman demek bu pozisyonda aksi bir durum olduğunu gösterir değil. Sen bütün herkese aa evet bak çizgiye temas ediyormuş meğerse diye anlatacaksın. Ondan sonra zaten kimse tartışmayacak.
Ersin, bir, bir fikir jimnastiği yapmak istiyorum. Bilgine dayanarak.
otuz bini geçtik bu arada. Ümit Karan, Tümer Metin. Buyurun.
Ee, kendi aralarında şu diyalog geçti mi merak ediyorum. Onur Özütoprak.
Evet.
Velev ki pozitif taraftan yorumlayalım. Ona da dışarıda mı içeride mi olduğuna dair bir görüntü düşmedi önüne.
Evet.
Doğal olarak VAR protokolünü uyguladı ve dedi ki yardımcı hakem devam dediği için devamda kalıyorum. Çağırmıyorum. Golü veriyorum. Doğru mu? Velev ki pozitif taraftan düşünüyoruz. Peki en azından şunu yapamaz mı? Hocam gelin bunu bir daha izleyelim. Buyurun. Golde kaldınız. Kabul. Ben de verdim. Ama gelin bir daha izleyelim ya. Bir daha dizleme şansı yok mu yani? Protokolün protokol kural kitap mı illaki?
Bunun için diyorsunuz işte az önce dedim izletme şansına sahipsiniz.
Evet, bunun için. Bir daha izle ya bunu.
Bakın ben şuradan bu topun ben şu anda
İzlet hakeme bunu. Hocam görüntü düşmedi. Ben de karar veremiyorum ama gelin bir daha izleyin ya.
tamam, ekrana gelen görüntülerin ışığında, burada da gelen görüntüler fotoğrafların ışığında, bu pozisyonda top dışarıya çıktı mı size göre çıkmadı mı?
Benim hissiyatım çıktı.
Bana göre çıktı.
Ümit Karan, bana göre de net çıktı.
Evet, benim hissiyatım çıktı.
üçte üç.
Evet, çıktı.
üçte üç.
Biz seninle ama bir şey söyleyeceğim.
Doğru mu?
Evet.
Yuk- yukarıda da seninle ya izlerken çıktı dedik.
Evet. Evet, işte o yüzden zaten ben paylaşım yaptım. Bu ne ya diye.
İlk hissiyat, ilk hissiyat çok önemli futbolda biliyorsun.
Evet.
Çünkü
Bakın biraz önce biraz önceki anlattığım tamamen teknik anlamda bir konu. Onun içinde yorum yok.
Bir gün bir gün onu bir gün onu bir gün onu buraya böyle çimden halı saha bir, bir metrelik bir metrelik çimden halı sahayı getirip topu da çimi böyle çizgiyi de çekip o on beş santimlik on dört santimlik çizgiyi Topu da çekip Jimmy ile ispat edeceğim izleyicilerimize.
Şimdi yorum yapıyorum. Bana göre bu top dışarıda.
Hangisi çıktı, hangisi çıkmadı. Bir gün yapacağım onu burada. Şu köşede yapacağım.
Bu pozisyonun dışında,
Ama hissiyatım bu topun çıktığına dair.
Ben de aynı fikirdeyim. Ben Ümit Karan burada kıyameti koparsa ben niye kıyameti kopartıyorsun demem.
Terk etti bu top çizgiyi.
Ama kıyameti koparmıyorsa şu anda niye kıyameti koparmıyorsun diyorum.
çünkü neden?
Kazandığın için mi?
Evet.
He?
Niye yalan söyleyeyim?
Ka- ka- haklı olduğuna inanıyorsan kazandığın zaman da bağır abi.
Abi söyledim ben sana dışarıda top diye.
Ben isyan görmedim.
Arkadaşlar ben bekliyorum. Bek nasıl bir şey söyleyeceğim ben demin kare.
Yok şöyle şöyle dedi, şöyle dedi. Golcümü de yedirmem o kadar kolay. Şöyle dedi. Maç üç üç bitseydi ben bu pozisyona başka türlü konuşurdum dedi.
Evet.
Tamam, yani isyan ederdim demek istiyor üç üç bitseydi. Doğal olarak kazandığımız için o kadar da isyanım gitmiyor. Ama hissiyatını söylüyor. Çıkmış top diyor. Çıktı. Benim Sayın Trabzonspor Başkanı için keşke spesifik bir şey söylese başkan. Mesela gelelim konuşacağız mı Yunus'u? Yunus'un pozisyonunu.
Ya Tümer bir şey söyleyeceğim.
Banza, Muslera.
Kara as dedim, kara as.
Evet.
Ne diyorsunuz abi ben kara as dedim, kara.
O kara as, kara.
Kara as kim? Kara as, kara.
Kare demiyor, kara as.
Kara as.
Evet.
Karandan değil, kara as.
Maç ası mı?
Kara as. Kim kara as abi?
Onur Özütoprak.
Onu daha ne diyebilirim abi? Kara as diyorum. Kara. Kara as. Allah'ım ya, kara as. Ya şu topu nasıl?
Anladım.
Ya bunu her yerden baksam dışarıdan bunu mu söyleyeceğim? Ha gel şurada. Bak ay ayağımı koysam yine top dışarıda. Al dışarıda dışarıda.
Bravo. Doğru.
Ne yapayım, siz kıyamet kopartmışsınız zaten.